Eşek gösterisini izleyeceğiz çocuklarımızla. Bir alkış daha istiyoruz. Ve sizi gösterimizle baş başa bırakıyoruz efendim. Alkış temposunu istiyoruz sizden.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım Eşek, arkadaşım eşek.
Kocaman bir alkış aldık efendim. Evet, çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Gel bakalım şöyle sen yanıma. Şöyle seni yanımıza alalım. Gel, gel, gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Adın ne?
Mahmut Hocam.
Kaç yaşındasın Mahmut?
Altı.
Nerelisin Mahmut?
Suriyeli.
Suriyelisin. Mahmut, büyüdüğünde ne olacaksın?
Motorlar var.
Ne olacaksın?
Motorlar var.
Motor alacaksın. Öyle mi? Niye motorcu olacaksın?
Öyle.
Öyle. Mahmut yorulmuş gibi. Ya Mahmut, yoruldun mu sen? Acıktın mı Mahmut? Acıkmadın mı? Sadece yoruldun. Eve gittiğinde ne yapacaksın Mahmut?
Oturacağım.
Oturacaksın. Yoruldun değil mi? Peki Mahmut'un anne babası nerede? Evet. Muhammed. Adın Muhammed'miş. Tamam, biz yanlış söylemişiz. Muhammedciğim, sana bir hediye isteyelim. Ne isteyelim? Araban var mı? Yok mu? O zaman sana kocaman bir araba isteyelim, olur mu? Muhammed'e kocaman bir araba istiyoruz. Tamam mı? Bir alkış alalım Muhammed'e.